Halı adresten alınıp yerimize geldiği zaman ilk aşama toz dolabına girmesidir. Çünkü bilindiği gibi evimizin en çok toz tutan objesi halı ve kilimler. Çünkü e, halı toza gir, toz dolabına girmezse eğer yeteri kadar temiz olmayacağı, bakterilerinden, mikroplarından arınmayacağını düşünüyoruz. Halı toz dolabında maksimum üç saat kadar dönerek bütün toz, toprak, e, bütün bakterilerini bu aşamada halının tozları birbirinden ayrılıyor. Tozu alınmayan halı yeteri kadar temiz olmayacaktır. Çünkü ıslanmış, toz alınmamış halı bütün tozları içine tuttuğu için herhangi bir şekilde temizlik söz konusu olamayacak. Bu sebeple toz dolabına halının girmesi en sağlık yönünden gereken ilk aşamadır.